Birden fazla düşman ortada. Kafadan. Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat.
Spike B'de düştü.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oluyor?
Benim kopya iptal.
Adamlar değişti ya.
İçimizden geçtiler.
Hat-trick.
Son otuz saniye.
Bomba dostum yolda.
Kanka senin neden dört yüz seksen üç abonen vardı şey yedi falan izliyor o videolar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Son on saniye.
Çanta yolda.
Uğraşma ya, gitti gitti.
Spike bende. Çanta yolda.
Gitti gitti.
Bir düşman kaldı.
Sağlık olsun ama sıkıntı yok.
Helal.
Pardon.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?